Arkadaşlar ben Selim Sav. Bu videomuzda sizlere krom, paslanmaz, D N ve S M S boruların gazlı kaynağın faydaları ve gazsız kaynağın zararlarını sizlere anlatacağız.
Merhabalar, ben Ahmet Kırcı. yedi yıldan beri bu işi yapıyorum. Bu uygulamamızda size gazlı ve gazsız kaynağı göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, şu anda borumuzu gazlı kaynatıyoruz.
Şu an sadece ışığı görüyorsunuz. Emin olun bir üç dört santim ilerlediğim zaman bunu daha iyi farkına varacaksınız.
Evet, kaynak işleyip gidiyor gördüğünüz gibi. Kameramız biraz biraz net olarak göstermiyor ama ışık olsun diye içine telefonumuzu da koyduk. Evet, görüyorsunuz bak.
Şu an kendini belli etmeye başlamıştır zaten kaynak.
Evet.
İlk olarak baktığımızda çok basit gibi gözüküyor ama çok iyi gözlem ve emek sarf ettiren bir iş bu, bu iş.
Birazdan camlı folyoyu çıkarttığımızda daha net göreceksiniz. Borunun yarısını gazlı kaynatıyoruz, yarısını da gazsız kaynatacağız. Gazsız kaynattığımızda sakal sakalı da göreceksiniz.
Kaynağı bitiriyorum yavaştan. Cam folyoyu çıkartayım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kaynak işlemiş bir durumda. Gazı kapat.
Gazı kapattık. Şu an gazsız kaynatmaya başlıyorum.
<clears throat> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sakalı. Gazsız kaynadığımızda nasıl sakal yaptı.
Gazlı bembeyaz olmasına karşın gaz kaynattığım şu an.
Sakalı görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha net gözüküyor. Kameramız biraz şey olduğundan net o kadar göstermiyor ama birazdan sizlere Ahmet arkadaşım gazlı ve gazsız borunun net bir şekilde hem göstereceğiz hem anlatacağız.
Evet, şu anda bitiriyorum, bitiriyorum kaynağı. Şu an kaynağı bitirdim.
Evet, sakalı görüyorsunuz. Sağ tarafta işlemiş boru. Kaynak işlemiş. Sol tarafta sakallı boru. Evet.
Evet arkadaşlar, daha önceden hazırlamış olduğumuz borularda sizlere bu işlemi daha kısa ve öz anlatacağız. İlk olaraktan gazlı kaynattığım borudan başlamak istiyorum. Gazlı kaynattığım boru dışı nasılsa içi de aynı şekil işlemiş durumda. Biz buna filmli kaynak diyoruz. Diğer boruya geçelim. Diğer boruda ise gazsız kaynatmış olduğumuz boru. Dıştan kaynattığım zaman içindeki şu siyahlığı gör- görüyorsunuz şu an. Biz buna sakal diyoruz. Bu da ilerleyen zamanlarda borunun içinden ürün, kostik, asit, su geçtiği zaman boruda oksitlenme meydana geliyor. Bu oksitlenme, oksitlenmeden dolayı da boru deliniyor.
Evet. Tut Köksal. Tut. Evet arkadaşlar, bu videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna, çok çok beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.